Merhabalar. 16 soru hazırladım. Bunları birlikte çözeceğiz. Şimdi birinci soruma baktığımda 35 pi bölü 4'ün esas ölçüsünü soruyor. Ne yapıyorduk biz? 35'i paydanın iki katına bölüyorum. 8 diyorum paydanın iki katı. Kaç kere var? 4 kere. 32. Kalanım kaç? 3. Yani o zaman 3 pi bölü paydayı direkt alıyorum 4. O zaman esas ölçüsü ne olmuş oldu? 3 pi bölü 4 olmuş oldu. İkinci soruya geldim. İkinci soruda ne diyor? Kosinüs pi bölü 2, kosinüs 3 pi bölü 2, kosinüs 0 bunların toplamını soruyor. Şimdi bu değerleri bilmiyorsanız birim çember çizin. Birim çember burası 1, burası 1, burası eksi 1 noktası, burası eksi 1 noktası. Şimdi bu noktaların koordinatlarını yazarsam bu noktanın koordinatları nedir? 1'e 0 noktası. Bu noktanın koordinatı 0'a 1 noktası. Bu noktanın koordinatları eksi 1'e 0 noktası. Bu noktanın koordinatları ise 0'a eksi 1 noktası. Burası neydi? Kosinüs eksenimde, y eksenimde sinüs eksenim oluyordu. Şimdi pi bölü 2 yani 90. Pi biliyorsunuz ki 180. Pi bölü 2'ye bakalım. Pi bölü 2 kosinüsü kaç? 0. Demek ki burası kaçmış? 0'mış. Artı diyorum. 3 pi bölü 2 yani 270. Burası değil mi? Kosinüs kaçmış? 0'mış. Artı kos 0 yani buraya geliyor. O da kaçmış kosinüs 0'ın? 1. Topladım, cevabım ne gelmiş oldu? 1 gelmiş oldu. Üçüncü soruya baktığımda, üçüncü soruda A'nın alabileceği farklı tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Biliyorsunuz ki sinüsle kosinüs eksi 1 ile 1 arasında değer alır. Şimdi burada ben kosinüsü yalnız bırakırsam 2'yi karşı tarafa attım. A eksi 2 eşittir kosinüs gelmedi mi? Kosinüs x geldi. Şöyle yapıyorum. Eksi 1 küçük eşit kosinüs eksi 1 ile 1 arasında değer alıyordu ya. Kosinüs x yerine ben a eksi 2 yazıyorum. A eksi 2 eşit çünkü. Eksi 1 küçük eşit a eksi 2 küçük 1. A'yı yalnız bırakmak için ne yapacağım buraya? Her tarafa 2 ekliyorum.
Eksi 1'e 2 ekledim 1. Küçük eşit. Buraya 2 eklediğimde eksi 2 ile 2 birbirini götürdü. A kaldı. Küçük eşit 2 eklediğimde 1 artı 2'den ne gelecek? 3. Burada hangi değerlerim vardır? 1 vardır, 2 vardır, 3 vardır. Bunların toplamını soruyor. Topladım, kaç geldi? 6 gelmiş oldu benim cevabım. Umarım anlaşılmıştır. Devam ediyorum. Dördüncü soruyla şöyle indirelim. Evet, dördüncü soruma geldim. En sade halini bulunuz diyor. Şimdi tanjant. Tanjant neydi? Sin bölü sin x bölü cos x'ti değil mi? Kotanjant bunun tersiydi. Yani cos x bölü sin x çarpı sin x diyorum. Bu toplama işlemini yapabilmek için ne yapmam gerekiyor? Paydaları eşitleyeceğim. Bunu sin x ile çarpıyorum. Bunu cos x ile çarpıyorum. Sin x ile sin x'i çarptım. Sin kare x geldi. Artı cos x ile cos x'i çarptım. Cos kare x geldi. Bölü cos x çarpı sin x. Bir de çarpı sin x'im var. Şimdi ne yapacağım? Sin x'ler birbirini ne yaptı? Götürdü. Sin kare x ile cos kare x'in toplamı kaça eşitti? 1'e eşitti. O zaman cevabım ne geldi? 1 bölü cos x gelmiş oldu. Ya da bunun yerine şıklarda şu da olabilir. Sekant x de olabilir. 1 bölü cos x'in sekant x'e eşit olduğunu biliyoruz. Evet, geçiyorum. Beşinci soruda da ne diyor? Kotanjant x'i soruyor değil mi bana? Kotanjant x neydi? Cos bölü sin'di. Bu ifademde ben bir içler dışlar çarpımı yapsam 3 ile şu ifademi çarpıyorum. 3 sin x eksi 3 cos x eşittir diyorum. 1 ile de paydayı çarptım. 2 sin x artı 4 cos x. Kosinüsleri bir tarafa, sinüsleri bir tarafa topluyorum. 2 sin x'i buraya attım. Eksi 2 sin x olarak geçti. Eksi 3 cos x'i bu tarafa attım. Artı 3 cos x olarak geçti. 3 sin x'ten 2 sin x çıktı. Ne kaldı? Sin x kaldı. Sin x eşittir. 3 cos x ile 4 cos x'i topladım. 7 cos x geldi. Bana neyi soruyordu? Kotanjant x'i. Şimdi 7'yi karşı tarafa atıyorum. Çarpım durumundaydı. Ne olarak geçti? Bölüm. Yani sin x bölü 7 eşittir cos x. Burada sin x ne durumunda? Çarpım durumunda. Aslında başında 1 var. Bunu da karşı tarafa attım. Bölü olarak geçer. Yani 1 bölü 7 eşittir cos x bölü sin x. Yani o da neye eşit? Kotanjant x'e eşit. Cevabım o zaman ne gelmiş oldu? 1 bölü 7 gelmiş oldu. Tanjant sorsaydı bunun 1 bölüsüne eşitti. Yani ters çeviriyorduk. Yani tanjant olsaydı cevabı ne olacaktı? 7 olmuş olacaktı. Bu sefer sin bölü kos yapacaksınız. Evet, diğer bir sorumuza geçelim. 6. soruda sinüs alfayı soruyor bana. Ben bu açıma beta dersem alfa ile beta'nın toplamı neye eşit? 90'a eşit değil mi? 90 derece ise bu açım ne olmuş olur? Alfa olmuş olmaz mı? Dik üçgende sinüs neydi? Karşı bölü hipotenüstü. Açımı buraya taşımış oldum. Karşısı ne? 3. Hipotenüsü ne? 4. O zaman sin alfa neye eşit gelmiş oldu? 3 bölü 4'e gelmiş oldu. Yani sin alfa neydi? Karşı bölü hipotenüs. Kos alfa dik üçgende komşu bölü hipotenüstü değil mi? Bunu unutmuyoruz. Devam edelim şimdi. 7. soruda ne diyor? Fonksiyonun esas periyodunu bulunuz diyor. Şimdi tanjant olduğu için tek çift kuvvetin tek ve çift olması önemli değildi. Ama sinüs ve kosinüs de neydi? Önemliydi bu. Buna dikkat ediyoruz. Kotanjant ve tanjant da önemli değil. Direkt benim esas periyodum pi bölü mutlak değer a'dır. A dediğim sayı x'in önündeki katsayıdır. O zaman esas periyodum ne gelmiş olacak benim? Pi bölü x'in önündeki katsayım ne? Eksi 3. Mutlak değer eksi 3. Pi bölü mutlaktan eksi nasıl çıkar her zaman? Pozitif. O zaman esas periyodum nedir benim? Pi bölü 3'tür.
Evet, trigonometri ile ilgili hazırladığım sorular bu kadar. Şimdi yine bir olasılık sorusu. Diyor ki bir torbada aynı büyüklükte 3 kırmızı, 4 sarı ve 2 siyah top varmış. Bu toplardan aynı anda 3 top çekiliyormuş. Bu toplardan ikisinin kırmızı, birinin sarı olma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi örneklem uzayının eleman sayısını bulalım. Örneklem uzayımın eleman sayısı. Toplam kaç tane topum var? 3, 4, 7 oldu. 2 de burada 9 mu? Yani 9 toptan kaçını seç diyor bana? 3'ünü seç diyor. Yani örneklem uzayımın eleman sayısı ne olacak? 9'un üçlü kombinasyonu. Şimdi istenilen durumum. Ona da A diyeyim, SA eleman sayısı. İkisinin kırmızı olmasını istiyor. Kaç tane kırmızı topum var? 3 tane. Yani 3 kırmızıdan ikisini seç diyor. Yani 3'ün ikili kombinasyonu. 4 tane sarı var. Birini seç diyor. Yani 4'ün birli kombinasyonu. İstenilen durumun belli. Tüm durumun belli. 3'ün ikili kombinasyonu çarpı 4'ün birli kombinasyonu bölü 9'un. Pardon. 9'un üçlü kombinasyonu. Bunu çözeceğiz. 3'ün ikili kombinasyonu 3. 4'ün birli kombinasyonu 4'tür. N'in birli kombinasyonu her zaman n'e eşit. O yüzden 4 dedim. Şimdi 9'un üçlü kombinasyonu. 9'u 3 kere açalım. 9 çarpı 8 çarpı 7 bölü 3 faktöriyel. 3 faktöriyel de neye eşit? 3 çarpı 2 çarpı 1. 3 çarpı 2 çarpı 1. Sadeleştirelim. Bunlar gitti 3. Burayı sadeleştirdim. Ne geldi? 4. Yani 3 çarpı 4 bölü 3 çarpı 4 çarpı 7 mi oldu? Bunlar gitti. Cevabım ne gelmiş oldu? 1 bölü 7 gelmiş oldu. Umarım anlaşılmıştır. Evet, devam edelim. 9. sorun bir fonksiyon sorusu. Diyor ki bir fonksiyon verilmiş, f1'in eksi 2 olduğunu söylüyor. M kaçtır diyor. Şimdi fonksiyonlarda f1 ne demek? F fonksiyonunda x gördüğün yere 1 yaz demek değil mi bu? 1 yaz. 1 yazdığında cevabı neye eşitmiş? Eksi 2'ye. Ama bakın burada X'in dışında başka sayılarda olduğu için ben içleri birbirine eşitleyeceğim. Yani buranın 1 olmasını isteyeceğim. Eğer ki burası direkt x olsaydı direkt x gördüğüm yere ne yazabilirdim? 1 yazabilirdim. 2x eksi 1'i 1'e eşitliyorum. Bunu karşı tarafa attım. 2x eşittir 2, x eşittir 1. Yani yine x gördüğüm yere 1 yazarsam f1'i elde ediyorum. Ama bu tesadüf geldi, tamam mı? Sakın demeyin. Burası 1 olduğu için direkt 1 yazdım değil bu. Tamam. Evet, devam ediyorum. X gördüğüm yere 1 yazdığımda burası ne geliyormuş? F1 geliyormuş. Eşittir. X gördüğüm yere 1 yazıyorum. M çarpı 1'in karesi artı 3 çarpı 1. F1'im neye eşit bakın? Eksi 2'ye eşit. Eksi 2 eşittir. M artı 3 geldi mi buradan? 3'ü karşı tarafa attım. Ne geldi? Artı 3 karşı tarafa eksi 3 olarak geçti. Yani eksi 2 eksi 3 eşittir M mi? O zaman M buradan kaç gelmiş oldu? Eksi 5 gelmiş oldu. Bu kadar. Bakın şimdi şunu da söyleyeyim de örnek olarak. Burası f 2x artı kaç olsun? Artı demeyelim. Aynısı olsun. 1. Şurası f1 değil de 3 olsun diyelim. Bakın 3 olsun. F3'ün eksi 2 olduğunu varsayalım. Şimdi x'in dışında başka sayılarda olduğu için ne yapacağım? İçleri birbirine eşitleyeceğim. 2 3'e eşitliyorum. Bunu karşı tarafa attım. 2x eşittir. Kaç geldi? 4. X buradan bakın kaç geldi? 2. Yani x gördüğüm yere 2 yazdığımda 3'ü elde ederim. Ama x gördüğüm yere direkt 3 yazarsam 5 gelir. İstediğim değer gelmez. O yüzden içleri x dışında başka sayılarda varsa içleri birbirine eşitliyorsunuz. Ona göre x yerine ne yazacaksınız onu buluyorsunuz. Umarım anlaşılmıştır. Evet, 10. soruya geldik. Diyor ki sabit fonksiyon. Sabit fonksiyon ne demek? X'li terim olmayacak. Bunu söylüyor sabit fonksiyon. X'li terim olmayacak. Yani x gördüğünüz yere siz ne yazarsanız yazın yine sabit bir sayıya gidecek. Sadece sayınız olacak.
X'li terimim olmayacağına göre burayı yok etmek için A kaç gelir? Direkt 0 olmaz mı? Yok etmek istiyorsam 0 olması lazım katsayısı. B artı 2 çarpı x var değil mi burada? Bu x'i yok etmek için katsayısı ne olmak zorunda? 0. B artı 2'yi 0 eşitledim. B buradan ne geldi? Eksi 2 geldi. Bakın yerine yazalım. Fx fonksiyonumu yazıyorum şimdi. A yerine 0 yazdığımda 0 geldi. B yerine eksi 2 yazdığımda sıfırlandı. A yerine 0 yazdım. B yerine eksi 2 yazdım. Fx fonksiyonum neye eşit geldi? Eksi 2'ye. Demek ki sabit fonksiyonum neymiş benim? Eksi 2'ymiş. X gördüğünüz yere ne yazarsınız yazın. Yine ne gelecek cevabınız? Eksi 2 gelecek. FA. Yani x gördüğün yere A yazıyor. A nedir? 0'dır. A sayısı. F0 neye eşit? Direkt yine eksi 2'ye. F, B, B neydi? Eksi 2 idi. Zaten x olmadığı için yine direkt neye eşit olacak? Eksi 2'ye eşit olacak. Bunların çarpımı soruyor. Eksi 2 ile eksi 2'yi çarptım. Cevabı ne geldi? 4 geldi. İsterse f 1 milyonu sorsun, 100 milyonu sorsun. Yine cevabım ne gelecek? Sabit fonksiyon olduğu için eksi 2 gelecek. Evet, geçiyorum diğer fonksiyon soruma. Bileşke fonksiyon. Şimdi bileşke fonksiyonda ben şunu nasıl yazıyorduk? F'in içine G, G'nin içine H, 0. Önce ben içten başlayacağım değil mi bulmaya? Önce neyi bulacağım? H0'a. H0'a bakalım. H0 ne demek? H fonksiyonunda x gördüğün yere 0 yaz demek. Yazıyorum. 0 artı 1 bölü 2. O da ne gelir? 1 bölü 2 mi? Artık burası ne oldu? F, G, H0 yerine 1 bölü 2 yazdım. Şimdi benim neyi bulmam lazım? G 1 bölü 2'yi bulmam lazım. O zaman bulalım. G 1 bölü 2 diyorum. Yani G fonksiyonunda x gördüğün yere ne yazıyor? 1 bölü 2 yazıyor. G fonksiyonum x kare. Yani 1 bölü 2'nin karesini alıyor. Alalım. 1 bölü 4 geldi. O zaman buraya ne yazacakmışım? F 1 bölü 4. Bana aslında neyi soruyor? F 1 bölü 4. Onu da başka renkte yapalım. F 1 bölü 4 diyorum.
F fonksiyonunda x gördüğün yere 1 bölü 4 yaz diyor. Yani 1 bölü 1 bölü 4. Rasyonel sayılarda bölme işlemi birincisini aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım. Yani cevabım kaç gelmiş oldu? 4 gelmiş oldu. Yani içten başlıyorsunuz bileşkede. Umarım anlaşılmıştır. Bileşke fonksiyonda şunu yazmak çok önemli. Unutmayın. F'in içine G'yi, G'nin içine H'ı yaz. Evet, şimdi polinomlara geldik. Diyor ki polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan kaçtır? Bölümünden kalan kaçtır derse ne yapıyordum? X eksi 1'i 0'a eşitliyorum. X buradan ne geliyor? 1 geliyor. Yani aslında bana neyi soruyor? P1 değerini soruyor. Yani P1 ne demek? P polinomunda x gördüğün yere 1 yaz demek. Yazalım. 1 yazıyorum. 1'in karesi. Eksi 2 çarpı 1 artı 4. 1'in karesi 1 eksi 2 artı 4 geldi. Şuraya P1 diyelim. 1'den 2 çıktı. Eksi 1 artı 4 ne geldi? Cevabım 3. Demek ki Px polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan kaçmış? 3'müş.
Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.